Merhabalar, ben Emre Avci. İstanbul Esenler Belediyesi ve Üretken Akademi İşbirliği ile gerçekleşen Dijital Oyun Fabrikası adlı eğitimimin 11. haftasında yaptıklarımızı sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle 11. haftada online bir oyun üzerinde eğitim aldık. Bu şekilde bazı prefablarımız var. Şu şekilde player prefabımız ve bunun içinde bir şapka var. Oyunumuzun adı Şapka Kapmaca. Şu şekilde. Kullandığımız ağ bağlantısı Photon. Photon sayesinde diğer arkadaşlarımızla oda kurarak oynayabiliyoruz. Bu şekilde kodları göstereyim. Öncelikle şöyle bir player controller'ımız var. Burada MonoBehaviour yerine Photon'un eklentisi Pawn Callbacks'i eklememiz gerekiyor. Şu şekilde hareket kodlarımızda ise şu şekilde sağ sol hareketlerini horizontal ve vertical üzerinden kontrol ediyoruz. Game Manager kısmında oyunu asıl yöneten Game Manager scriptimiz. Burada player'lara verebileceğimiz, yani ekleyeceğimiz özellikleri belirliyoruz. Ve şurada spamlama noktası vardı. Spam player oluşturma şartı da şu şekilde göstereyim. Yani şu şekilde player spamlıyoruz. Vakit kaybetmeden oyunun da nasıl çalıştığını size göstereyim. Öncelikle şuradan sahnelere gelmem gerekiyor. Şunları kaydettikten sonra evet. Şimdi buradan giriyorum. Ekstra bir cihaz yerine şu şekilde oyun motorundan da girebilirsiniz. Zaten oyun motoru ve build ettiğiniz projeniz aynı sayılıyor. Şuraya Emre yazalım. Oda numarası 12 olsun. Ya da Avci yazalım. Oda numarası yine 12 şekilde. Buradan oda oluşturuyorum. Buradan da odaya katılıyorum. Şimdi tamam, odayı başlattık. Şu şekilde. Burada bir slider var. Şapkayı tutma sürenizi hesaplıyor. Şu şekilde karşı tarafa verdiğinizde onun slider dolmaya başlıyor. Şu şekilde şey yapabilirsiniz. İleri geri hareket edebilirsiniz. Avci oyunu kazandı. Evet arkadaşlar, 11. haftada yaptıklarımız buydu. 12. haftada görüşmek üzere.